Hoş geldiniz. Vergi ve zamlarda tsunami devam ediyor. Onlarca yıldır ilk defa katma değer vergisinde artışa gidildi. Bunun anlamı çocuk bezinden şampuana, deterjandan tuvalet kağıdına akla gelebilecek her şeyde fiyatların artması demek. İktidarın depremi bahane edip milli dayanışma paketi olarak sunduğu aslında milli zam paketidir. Amaç tarumar olan bütçedeki açıkları kapatmaktır. Maaş ödemeye para bulamayan iktidar sürekli karşılıksız para basıyor. EYT'lilerin bir bölümüne hala maaş bağlanamadı. Yine bütçe açıkları gizlensin, görülmesin diye kur farkı ödemelerini artık hazine değil Merkez Bankası karşılıksız para basarak yapacak. Oysa para basmak hem siyasi kalpazanlık hem hiperenflasyon demektir. Abartı yok, Osmanlı'nın Duyunu Umumiye günlerinden bile kötüyüz. Büyük bir ekonomik buhranın tam da göbeğindeyiz. Zira Türkiye bebek mamasından gelecek vergiye bile muhtaç haldedir. Tayyip Erdoğan kendi sebep olduğu enkazın altında kalmıştır. Şimdi yaptıkları da ülkeyi gerçekten krizden çıkarmak değil, çarkı döndürüp görüntüyü kurtarmak, yani yapay bir algı yaratmaya çalışmaktır. Öyle olmazsa kalıcı, samimi adımlar atardı. Tersine yapısal dönüşüme gitmediği gibi tasarrufu da aklından geçirmiyor. Hala Suriyelilere para saçıyor. Hala Cihatçı Özgür Suriye ordusuna her ay düzenli maaş ödüyor. Hala devlette israf yok demiyor. Resmi veri son 5 ayda sadece araç kiralamaya ödenen para 995 milyondur. Yine son 5 ayda sarayın ağırlama yani çay, kahve masrafı bile 484 milyon lira. Gizli gider rakamı yine 1 milyar 373 milyonu aştı. Maaş ödeyemeyecek durumda olan Türkiye'de makam araç sayısı ise 128 bindir ve büyük çoğunluğu ithal araçlar. Dünyanın otomobil üretim üssü ve ihracat şampiyonu Almanya'da ise bu rakam Türkiye'nin yarısından bile altında. Hep söylüyorum, Cumhurbaşkanlığı hangarında 14 özel uçak var ve birisi bile elden çıkarılmıyor. Aynı şekilde 15 sarayda yüzlerce personel Tayyip Erdoğan'a hizmet için çalışıyor, maaş alıyor. Nedense bebek bezinden bile vergi alan iktidarın aklına bu ve benzer israfları sonlandırmak gelmiyor.
Aynı şekilde döviz garantili projelerin müteahhitleriyle de masaya oturulmuyor ve yeni bir ödeme planı düşünülmüyor ki söz konusu miktar onlarca milyar lira. Bu arada Cumhurbaşkanlığı dün meclise ek bütçe sundu ve tamı tamına 1,1 trilyon liralık yeni talepte bulundu. Saray harcamaları için istenen ilave ödenek bile 650 milyon lira. AKP öncesi 80 yıl çok nadir görülen ek bütçe olayı, ek bütçe talebi AKP ve Tayyip Erdoğan'la olağan hale geldi. Çünkü değil yıllık, artık aylık planlamalar bile yapılamıyor. Sürekli söylüyorum, Türkiye tarikat ve İslamcı cemaatler anlayışı ile yönetiliyor. 1990'lı yıllarda profesyonel gazeteci olarak çalıştığım TGRT'de şahit olduğum olay şuydu. Mehmet Barlas bir gün TGRT sahibi ve Nakşibendi Işıkçı Cemaati şeyhi olan Enver Ören'e yalakalık yapmak için başarınızın sırrı nedir sorusunu sorar. Enver Ören bu soruya şu cevabı verir. İş bilmeyenlerle çalışmaktır. Çünkü onlar ben ne dersem evet diyor ve başarı öyle geliyor. Şaka yapmıyorum, cevabı aynen böyleydi. Sonrası ise malum. Başbakanlık Teftiş Kurulu raporlarına göre İhlas Finans Kurumu mudilerinin 750 milyon dolarını çalan Enver Ören bu açıklamadan kısa süre sonra battı. Başarılı göründüğü süre çaldığı paraları savurduğu dönemlerdi. Ülkede bugün benzer bir tablo var. AKP devri iktidarında 340 milyar dolar yeni borçlanma artı 70 küsür milyar dolarlık özelleştirme gelirlerini saçarken başarılı gibi göründü. Ancak gelinen nokta ortada enkaz ve iflastır. Şunu da ilave edeyim, torba yasa teklifinde Tayyip Erdoğan'a adeta kararnamelerle bütçe yapma hakkı tanınıyor. Evet, meclis onayı olmadan saraya bütçe hakkı veriliyor ki böyle bir düzenleme 2 sene önce Anayasa Mahkemesi tarafından geri çevrilmişti. Buna rağmen tekrar torba yasaya kondu. Tam bir Putin modeli egemenliği söz konusu. Anlayamadım, madem manzara böyle, öyleyse ne gerek var 600 milletvekiline? Vekillerin artık hiçbir yetkileri ve etkileri kalmadığına göre neden büyük maaşlar ödeniyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi artık sadece dekordur. Otoriter sistemi güya demokrat göstermek için muhafaza ediliyor.
Değerli dostlar, aklıma geldi birden Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi ettiği "ver yetkiyi, gör etkiyi" sözleri geldi. Görüyorsunuz, verilen yetkiler halka vergi ve zam olarak geri döndü. Bu şekilde yansıdı. Saray medyası ise günlerdir tek bir vergi artışı ve de zammı duyurmadı, duyurmuyor. Seçim öncesi televizyonda ben ekonomi bilmem diyen Meral Akşener gibi muhalefet de doğal olarak hiç kimse tarafından kale alınmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu zaten seçim sonrası yok hükmündedir. Öyle olunca Tayyip Erdoğan böyle bir enkazda bile milletin karşısına çıkabiliyor, kendini dinletebiliyor. İktidarın yalan ekonomisini resmeden dünden bir bilgi daha Otomotiv Distribütörleri Derneği açıkladı. Buna göre TOGG 2023 için 28 bin araç üretilecek demişken 7. aydayız. Üretim adedi sadece 808'dir. Yani bine bile ulaşılamadı. Bu açıklama ya da resmi sayı doğal olarak otomobilin nerede üretildiği sorularına zemin hazırlıyor. Bir başka komedi, vergi borcu olan AKP'li Bayrampaşa Belediyesi'nin borcu karşılığı camiyi devlete satmasıdır ki camiyi inşa eden belediye değil. Evet, başkasının yaptığı camiyi göstermelik olarak sat, hesabı kapat. Oh ne ala! Devlet ne hale geldi görüyorsunuz. Yine dün aktarmıştım, 26 milyon araçtan ikinci kere motorlu taşıtlar vergisi alınacak ki bunun adı vallahi deli dumrul vergisidir. Bir başka yeni haber yine dün gece saatlerinde belli oldu. Gerçek enflasyon ENAG'a göre %108 iken emeklilere toplamda sadece %25 zam yapılacak. Basit anlatımla ortalama 8 bin lira civarı maaş alan milyonlarca emekli en fazla 10 bin lira alabilecek. Evet, açlık sınırı 11.400 lira iken 10 bin lira maaşı üstelik böbürlenerek verecekler. Allah aşkına insanları kuru ekmekle kuru soğana muhtaç etmek midir emekliye sahip çıkmak? Ve heyhat, bu kahrolası tabloda ben de Sinoplu Diyojen misali elimde fener muhalefeti arıyorum. Ama ara ki bulasın.
Ayinesi işse kişinin, muhalif denilenler gerçekte saray işbirlikçileri, siyasi şirketlerdir. Onlardan biri olan İyi Parti müdiresi Meral Akşener dün dedi ki, evimi artık İstanbul'dan Ankara'ya taşıyacağım. Öğleden sonra değil, güneş battıktan sonra günaydın Meral Hanım. Acele etmeseydiniz keşke, biraz daha İstanbul'dan sözde muhalefete devam etseydiniz. Zaten muhalefet etmekten anladığın Tayyip Erdoğan'a seçim kazandırmaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nde lider değişimi ancak ölümle mümkün olacak diye kederlenirken artık aynı şey İyi Parti için de geçerli. Değerli dostlar, çapsızlığı, kifayetsizliği anlarım da sınırsız muhterisliğe isyanım var. Hep söylüyorum, Türkiye'de siyaset halka hizmet için değil, kişisel güç, para ve statü için yapılıyor. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü Faik Öztrak dün değişim adına Bolu'dan Ankara'ya yürüyen Tanju Özcan'ı hedef alıp sarayın adamı suçlamasını yaptı. Bakın, Tanju Özcan'ı tanımam, telefonla bile konuşmuşluğum yok ama hakikat tam tersidir. Sarayın CHP içindeki en muteber adamı kendine 13 kere seçim kazandıran isimdir ki o asla Tanju Özcan değil, Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bütün Türkiye şahit, Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli seçim sürecinde rakip aday Kemal Kılıçdaroğlu olsun diye adeta çırpındılar, yırtındılar. Zira seçimi sadece onun adaylığı ile kazanabiliyorlardı. Öyleyken şimdi saraya 13 zafer bahşeden Kemal Kılıçdaroğlu artık çekilsin diyene sarayın adamı demek en hafif tabirle ifade edeyim utanmazlıktır. Hatırlayın, bu Faik Öztrak ile benzerleri Kılıçdaroğlu aday olmasın diyenlere de Beşli çetenin adamı demişlerdi. Seçim sonuçları o çetenin gerçek adamı ve hizmetkarı kim ortaya koydu. CHP'deki aynı güruh Tanju Özcan'ı genel merkeze sokmayacaklarını da söyledi. Normal, zira bugünkü CHP PKK ve Ermeni sevicilerle badem bıyıklı Vahdettincilerin partisidir. Artık kanıtlı, Kılıçdaroğlu'nun kaset operasyonu ile Cumhuriyet Halk Partisi'ne monte edilmesiyle beraber Türkiye'de sokak muhalefeti bitmiştir. Sivil toplum pasifize edilmiştir. Dayanışma ruhu kaybedilmiştir. Mücadele azmi körleştirilmiştir. Evet, CHP resmen içeriden ihval edilmiş, iğdiş edilmiş, ehlileştirilmiştir. Neredeyse bütün %48 yani muhalif kesim ayaktayken Kılıçdaroğlu'nun hala istifa etmemekteki direnci vallahi sadece inat ile açıklanamaz. Tam bu noktada Ekrem İmamoğlu'na çağrı yapıp bir örnekle uyarmak istiyorum. Hani bir İlhan Kesici var ki halen CHP'de milletvekilidir. Tam 25 yıl merkez sağın lideri olması beklendi ve geniş kesimlerden destekler aldı. Özellikle 1999 seçimi öncesinde çok büyük bir fırsat ve imkan yakaladı. Lakin risk almadı ki alsaydı bugün ne AKP ne Tayyip Erdoğan olurdu. Sonraları hep aynı ihtiyatta ve ürkeklikteydi ve sonunda mebusluğa fit oldu. Politikada risk almayandan önder olmaz, lider olmaz. Yine sürekli söylüyorum, fırsatların stoku da olmuyor. Yani ele geçen fırsatı 5 sene sonra kullanırım diyemiyorsun. An itibarıyla Ekrem İmamoğlu fırsatı yakalamıştır. Çünkü vitrindeki siyasi figürler bitiktir ve kendisinin halkta ciddi karşılığı var. Bu durumu önümüzdeki 2 ay, 3 ay içinde değerlendirmek zorundadır. Aksi takdirde fırsat elden kaçacak, gidecektir. Yargıdaki karar onanır diye düşünmesin. Öyle bir durumda çok daha büyüyecektir. Yapması gereken açık, net tavır alıp Kemal Kılıçdaroğlu hemen istifa etmeli demesi ve de aday olacağını duyurmasıdır. Aynı şekilde 2028'in Cumhurbaşkanı adayı olduğunu bugünden ilan etmesidir. Bunu yaparsa CHP kamuoyu artı, parti grubu ile örgütlerin bir bölümünü yanına çeker ve il ilçe kongrelerinde sonuç alır. İddialı ve cesur olamazsanız tarih olursunuz. Noktalamadan Van'dan bir haber, sadece bu ilimizde 280 kaçak göçmen organizatörü var ki bu tahmin filan değil. Polis ile istihbaratın ortak operasyonu sonrası ortaya çıkan rakamdır. Fotoğraf net. Bu iş resmen sektör oldu. Öyleyken bu belayı def etmek göstermelik polis operasyonları ile mümkün değildir. Hemen Beşar Esad ile masaya oturulup kitlesel dönüşler için anlaşmalar yapılmalı, anlaşmalara varılmalı. Aksi halde adım adım Lübnan olacağız. Noktalarken videomu çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.